Gölge Kalem'e hoş geldin. Bugün hepimizi ilgilendiren, bazen korkutan, bazen düşündüren bir olayı konuşacağız. Deprem nedir? Sadece yer kabuğunun kırılması mı? Yoksa bize bir şey hatırlatan derin bir mesaj mı? Fiziksel olarak başlayalım. Yerkabuğu devasa plakalardan oluşur. Bu plakalar tıpkı yavaş hareket eden dev gemiler gibi durmadan hareket eder, bazen birbirine sürtünür, bazen üst üste biner ve biriken enerji bir anda boşalır. İşte bu boşalma depremdir. Şimdi tefekkür penceresine geçelim. Yeryüzü sabit gibi görünür ama aslında hep hareket halindedir. Her şeyin altı derinliklerinde sürekli değişir. Bu bize şunu hatırlatır. Hayatta hiçbir şey mutlak anlamda sabit değildir. Sabit olan tek şey Rabbimizin kudretidir. Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz buyurur: Biz yeri bir beşik yaptık. Beşik, evet, güvenli ve huzurlu bir yer. Ama bazen sallanır ki insan unutmasın. Bu dünya ebedi değil. BediüzzamanSaidNursi der ki, insana musibet gibi görünen hadiseler bazen ikazdır, bazen terhistir. Deprem bize yeryüzünün hakimiyetinin bizde olmadığını hatırlatır. Biz evlerimizi sağlam yaparız, önlemler alırız. Evet, bu da bir görevdir. Ama biliriz ki asıl güven Allah'ın muhafazasıdır. Hayatımızda da bazen deprem gibi anlar olur. Planlarımız yıkılır, düzenimiz bozulur. Ama o sarsıntılar çoğu zaman bizi daha sağlam temellere götürür. Burada sadece bilimi değil, bilimin işaret ettiği manayı da konuşacağız. Depremi sadece yer sarsıntısı olarak değil, kalp sarsıntısı ve farkındalık olarak düşüneceğiz. Unutma, tefekkür gönlü açar, kalbi derinleştirir.